Yepyeni bir video hoş. Bir dakika, tamam. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün Call açmaya çalışacağız. Ben uzun zamandır şu sesleri bir açmıyorum ya. Özlemişim. Tamam, şu kadarcık yeter. Hazırsanız ilk maçımıza let's go. Oyunun soygunda bence seçildik. Ya ben gol seçseydim keşke ya. Çok yanlış bir hata yaptım dostum. Edgar mayın. Amber ve Edgar. İyi mi kötü mü? Yani Edgar'ın uçma özelliği var. Bu iyi ama bot gibi. Evet, dediğim gibi. Lan karşıya Satürn geldi. Bana gelene bak ya. Bana gelenler. Daha yeni ben. 6. Oğlum kasa. Aha, hayırlı olsun. Kasamızın ilk canı düştü. Düşecek ama. Hayırlı uğurlu olsun. Bir oğlu daha alırım beyler. Bak şu taktiği deneyin. 6 hasar verdi. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, şaka şaka. Oğlum bu ne? Ya bak. Lan yeter. Keşke kol seçseydim. Çok pişmanım. Ulti bile.
Oğlum sizin kuracağınız takıma ya. Bak şu anda video kapalı olsaydı koltuğu seçeceğim lan. Aha şimdi siz bitmediniz mi lan? Aha şimdi nane yemedim. Bak neyim var benim. Lan bir şey seç. Ya. Oh Byron iyi ama iyi knockout'ta. Aslında iyi gider. Kötü denmez. Ya ben bunu yaşamak zorunda mıyım? Mars 2 gelmiş lan karşıya. Ben Mars 2 mi gelmiş oraya karşıya yoksa ben hayal mi ediyorum? Yani birisi bana bunun şaka olduğunu söyleyebilir mi? Bu adam çok iyi isabet edebiliyor. Vah halime ya. Oha! Bu ne? Donatçık yavaş. Abi bu ne? Ya ben böyle iş. Colette ne yapıyorsun? Emirhan, Emirhan ne yapıyorsun? Emirhan ne yapıyorsun Emirhan? Emirhan. Emirhan, Emirhan hadi. Emirhan. Emirhan senin o <coughs> sayende konuşamıyorum. Ya hiç mi kaos açamayacağım? Buraya gelmem gerekiyor. Üçüncü kademeye gelmem gerekiyor. Öksürmemek için kendimi zor tutuyorum. O sırada annem. Senin o Amber'ın var ya. O Amber var ya. Ne yapacağım biliyor musun? İlk önce ateşini alacağım. Normal. İyi mi şimdi kötü mü? Ben anlayamadım hiçbir şey. Mortis! Mortis var orada. Lan boşuna boşuna açtım orayı.
Oğlum, ben orayı değer miyim sence? Bak bak bak. Senin Spike. Spike o dikenlerini var ya şimdi. Ne yapacağım biliyor musun dikenlerini? Yeter lan. Silmeyeceğim. O kadar ben çok uğraşıyorum. Ne bak, bir 15.000 canlı Frank'i bile öldürebiliyorum. Tek başıma. 3 hasarda. Bak bak, kabul yersek en basitini atacağım. Senin gel. Lan. Bak ne kadar iyi oynuyorum. Bizim Emre'ye bak. Bak bak. Rezil rezil. Lan oğlum, bunlar bot. Bunlar klasik oyuncular. Seni Allah kahretmesin. Allah kahretmesin böyle işi. O boss yapmam. Ben bir maç kazanamayacağım. Ya. Tamam, video 5 dakikalık dursun. Şimdi artık iki tane geldim.
Rare.
Ne bu? Size de hiçbir şey çıkmayacak mı? Tamam, bir maç. Sonra da şunu kasmaya devam ki. Son bir maç dostum. Şu oldu, ben seçeyim bir aslanı. Ben nasıl şimdi mermilerle dans etmeye bak. Abi yanlış yıldız gücüyle girdim ama çok fazla hasar vuracağım eminim. Çünkü yıldız gücüm hasar vurmaydı. Tik gelmiş karşıya. Lan salak bak. Niye çalı görme aksesuarıyla girdin ha? Ha ha ha. Bir gecenin kuşu ötüyor. Bak o çiçeği var ya. Sanki bir de çok iyi oynamış gibi. Yürü git.
Ya. Bana alt tarafı bir maç kaldı. Aha. Ben yanlış mı görüyordum yoksa bir bak mı olmuştu? Oğlum çok şanslıyım lan. Ne, kimi seçsem acaba? Rico, Rico, Rico. Bu arada bilmiyorsanız ben bu 53 Big Ball'unda bana bunu vermişti. Ve aynı... Oğlum bu kime benziyor lan? <laughs> Aynı... <laughs> Neyse söylemeyeyim. Ben... Oh! Ben yemezler ama. Allah kaç. Allah kaç kaç kaç. Çok iyi. Çok iyiyiz. Hadi. Köle. Köleler. Bana elmas istedi. Emzi ödümemi. 18 elmasım var diye ben. Uf. Ben sen diye öldürürsem çok iyi. Aha aha. Açık lan. Tamam tamam. Sakın. Ben koruyorum. Koş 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 Ember. Hadi Ember. Başaracağım. Çok çok az kalmıştı. Gel buraya.
This is so lame.
Bak bak. Telefonu kıracağım. Ya bak. Neden bunlar yaşanıyor bize? Buna 4 oynamışım. Siz ne yapıyorsunuz? Şaka mı lan bu? Bak ben bunların evine gelip bir yumruk atarım. Bir gün herhalde sadece bir tane. Tamam, koltuğu seçiyorum ben. Sakinim sakinim. Ben durdurayım. Evet. Bu kas stratejisini açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Süper Ender bak ne olur güzel bir şey. Yazıldı. Ne olur. Yok. Yok.
Ne yapıyorsun?
Yok.
Ne yapıyorsun da göster.
Yok. Ne çıktı?